Her yaşam eşsizdir, tıpkı özgün bir roman gibi. Ve aslında hayatımı yazsam roman olurdu derken doğruyu söylüyoruz. Gerçekten de hayatımızı yazsak bırakın bir romanı, ciltlerce belki de bir seri çıkacak ortaya. Her yaşam eşsizdir, tıpkı parmak izimiz gibi. Ve kendi hikayemiz tıpkı bir romanın içerdiği unsurlar gibi birçok farklı unsurdan oluşuyor. İşte bu videoda kendi yaşam öykümüzü biraz yakın merceğe alacağız. Her yaşam bir romandır gerçekten de. Aslında teknik olarak baktığımız zaman bir hikayenin kurgu aşaması tıpkı bizim yaşamımızın belki bizim seçimlerimizle, belki de bizim dışımızdaki bir nedenle kurgulanması süreçlerini içerir. Her hikayede oyuncular vardır. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri vardır. Aslında yapı itibariyle baktığımız zaman her yaşam özgün ve eşsiz bir roman gibidir. Fakat bu romanın dikkat çekici mi olacağı, yoksa çok sıkıcı mı olacağı, çok heyecanlı ya da çok vasat, belki gerilim unsurları içeren ya da çok hoş bir takım detayları olan bir öyküye mi dönüşeceği aslında çoğunlukla bizim seçimlerimize bağlı. Hayatımızı yeniden şekillendirmek, hikayemizin müdahale edebileceğimiz kısımlarına müdahale etmek çok önemli. Çünkü bu bize verilmiş olan bir hikaye ve kaderimizde olanı sadece oynayacağız, yaşayacağız diyerek işin içinden sıyrılamıyoruz elbette. Müdahale edebileceğimiz alanlar çok fazlaca bir özgürlük alanı açacak bize ve kendi hikayemizde aslında bir figüran olmak yerine başrole geçmeyi hedefleyeceğiz. Hikayemizin içeriği farklı olsa da yapı temelde aşağı yukarı aynıdır. Örneğin her hikayede bir giriş, gelişme ve sonuç bölümü vardır. Bizim müdahale edemeyeceğimiz alanlar var tabii ki hikayemizde. Biz bir romancı gibi sıfırdan kendi hikayemizi yazar bir halde kendimizi daktilonun başında bulmadık elbette. Hikayemizin özellikle giriş kısmı ile ilgili aslında çok da fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Kendi farkındalığımızı kazanmaya başladığımız andan itibaren özellikle. Yani nasıl bir ailede doğduğunuz, nasıl bir çevrede büyüdüğünüz, nelerle karşılaştığınız gibi özellikle erken çocukluk dönemleri ya da hayatımızın şu ana kadarki olan gerçekleşmiş düne ait kısımları ile ilgili artık çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Burayı giriş bölümü olarak karşımıza bir çıkaralım. Fakat romanda asıl kurgu, asıl gelişmeler ortada, yani gelişme bölümünde yer alır. Ve giriş bölümüyle ilgili belki de çok fazla müdahale edebileceğimiz bir şey yoktur. Ama biz o giriş üzerinden yeni bir kurguyla harika bir gelişme ve dolayısıyla da sonuç tasarlayabiliriz. Yani bize verilenlerle, şu anda elimizde olan hikayenin giriş bölümüyle nasıl bir kurgu yapabiliriz acaba? Hedeflerimiz, hayallerimiz, beklentilerimiz, niyetlerimiz.
Hayatın şu ana kadar bize verdikleri üzerine inşa edeceğimiz yeni senaryo. İşte burada yeni kurgular yapmaya başlayabiliriz. Kendi hikayemizi tasarlarken hayatımın şu ana kadarki bölümünde bunlar vardı. Bunlar benim kabul edemediğim şeylerdi. Çok da hoşuma giden bölümler yoktu demek yerine hikayenin bu girişinin üzerine nasıl bir gelişme ilave edebilirim diye kendimize soralım. Yani birçok filmde zaten çok vasat başlangıçlar vardır. Ya da çok hayal kırıklıklarıyla dolu bir giriş bölümü vardır çoğu hikayede. Fakat gelişme bölümünde ilerleyen sahnelerde kahramanımız yeniden bir şeyleri toparlamaya başlar. Hayatında karşılaştığı insanlar, yaşadığı, deneyimlediği olaylar onu başka bir yöne savurur. Hikayenin akışı değişir. Yani gelişme bölümü bizim şu anda içinde bulunduğumuz, yüzdüğümüz, hareket ettiğimiz, aktif bir şekilde yaşadığımız bölüm yazılmaya devam ediyor. Nasıl bir girişle karşılaşmış olursak olalım, gelişme bölümü şu anda bizim hayatımızda aktif ve bize bağlı olarak yazılmaya devam ediyor. Ve haliyle her romanda, her filmde, her hikayede bir de sonuç bölümü olacaktır. Yaşamın da tıpkı içerdiği bölümler gibi. Ve bu sonucu belirleyecek şey de bizim gelişme bölümünde yaptığımız müdahaleler olacak. Hayatta bazen kabullenmekte zorlandığımız ve reddettiğimiz, bizi gerçekten de dibe çeken bir takım olaylar, bir takım yaşanmışlıklar karşımıza çıkıyor. İşte bunları da hikayenizdeki, senaryodaki bir bölüm olarak düşünmeye çalışın. Yani kurgusal bir şey canlandırın kafanızda. Kendi yaşam senaryonuzun tam ortasındasınız ve bunlar senaryonun bir parçası. Ama iyi bir senarist özellikle zor durumlardan kahramanları çıkarmayı çok iyi başarır. Ve kurguyu öylesine ilginç bir şekilde yapar ki o imkansızın içerisinden yepyeni bir umut doğmaya başlar. Şu anda yaşamınızda olup biten her ne sıkıntı varsa bunları senaryonuzun içinde karşınıza çıkan bir bölüm gibi hayal edin. Ya da kendinizi bir oyuncu gibi size verilmiş bir senaryoyu okuyan, bunu canlandıran, rol yapan bir oyuncu gibi hayal edin ve şu anda size verilen rol bu. Senaryonun burasında sizin canlandırmanız gereken şey bu. Her şey bir film gibi bakabilirsiniz. Ve böyle baktığınızda daha az duygusal açıdan etkileneceksiniz. Çok daha az kendinizi yıpratacaksınız. Ve senaryonun gelişme bölümünde müdahale edebileceğiniz şeyler de şekillenmeye başlayacak. Çünkü bu oyunda, kendi hikayemizde senarist de, yönetmen de, oyuncu da bizden başkası değil. Rol yapma konusunda ustalaştıkça aslında şu anda hayatınızda karşınıza çıkan durumların da bir senaryonun parçası olduğunu kendinize hatırlatacaksınız. Mesela üzüldüğünüz durumlarda, mutsuz olduğunuz anlarda mutsuz bir oyuncunun rolüne bürünebilirsiniz. Ve bu bir rol.
Filmin tamamı bu şekilde geçmeyecek. Bunu mizacınızın bir parçası haline getirmek yerine sadece şu an senaryoda bu role büründüğünüzü kendinize hatırlatın. Duygusal geçişlerinizi çok kolay yönetebileceksiniz böyle yaptığınızda. Ya da karşınıza çıkan insanların da o an o rolün içerisinde bulunduklarını fark edeceksiniz. Rol yapma sanatında ustalaştıkça aslında hangi duyguyu deneyimlemek isterseniz o duyguyu canlandırmaya başlarsınız. Ve bir zaman sonra artık bu canlandırdığınız rol sizin gerçeğiniz olmaya başlayacak. Çünkü bir role uzunca bir süre kendinizi adapte ederseniz artık onu içselleştirmeye başlarsınız. Pek çok tiyatrocunun yıllarca oynadığı bir oyundaki karaktere yıllar içerisinde büründüğü gibi. Ve tabii ki karşımıza çıkan herkes de tıpkı bizim gibi birer oyuncu. Onların da bir rolü var. Belki bize öğretmeye çalıştıkları bir şeyler var. Bizim törpülememiz gereken bir takım yanlarımıza hitap ediyorlar belki de. Ya da keskin olan taraflarımızı normalleştirecekler. Bize bir ders verecekler. Bir şeyleri hatırlatacaklar. Bazı şeyleri yapmamızı ya da bazı şeyleri yapmamamızı sağlayacaklar. Hayatta karşılaşmaların hiçbirinin tesadüf olmadığını bu şekilde biz öğrenmiş olacağız. Hikayemde karşıma birisi çıktıysa bu benim senaryomda karşılaşmam gereken bir oyuncu gibi bakacağım. Ve ben de başka insanların yaşamında bir senaryonun parçası olacağım. Kendinizi bir oyunun içerisinde hissettiğinizde, hayatımızı bir roman gibi görüp bu romanda farklı karakterler olduğunu düşünmeye başladığımızda artık hikaye çok daha anlam kazanmaya başlayacak. Hikayede bazen hayatımıza birileri girecek, bazen birileri çıkacak. Bazıları bize çok önemli artılar kazandıracak, bazıları bir şeyleri alıp götürecek. Ama her hikayede ana tema aslında kahramanın büyümesi, olgunlaşması ve güçlenmesi üzerine kuruludur. Ve her hikaye mutlu sonu amaçlar. İşte bu yaşamda karşımıza çıkan insanların hiçbirisi katlanılmaz değil. Hiçbirisi bizi gerçekten de dibe çekecek kadar acımasız değil. Sadece onların da tıpkı bizim onların hikayesinde olduğu gibi bir rolü var. Ve herkes kendi rolünü oynuyor. Her hikayenin, her öykünün bir ana fikri vardır. Tıpkı bizim yaşam hikayemiz gibi. Madem hayatımı yazsam roman olurdu diyoruz. Madem kendi hayatımızı bir roman gibi görüyoruz. Acaba bizim hayatımızın ana fikri ne olabilir? Biz bu yaşama neyi katmak için gelmiş olabiliriz? Bu hayata armağan edeceğimiz, hediye edeceğimiz şey ne olabilir? Yaşama sunabileceklerimiz, yaşamdan alabileceklerimizden ziyade verebileceklerimiz. Bu hikayenin amacı, ana fikri, teması ne? Ve hiçbir hikaye öylesine bomboş izlenmiş, hiçbir anlam yüklenmemiş vasat bir hikaye olmamalı. Hikayemizin ana fikri bizi ve izleyicileri motive edebilmeli.
Öyle güzel bir hikaye çıkarmalıyız ki ortaya, perde kapanırken insanlar bizi alkışlamalı. Ya da biz kendi içimizde çok güzel bir oyun sahnelediğimizi hissedebilmeliyiz. İşte her hikayenin bir ana fikri vardır. Ve şu ana kadar yaşadıklarımız, tanık olduklarımız, kaderimiz, seçimlerimiz ya da ne dersek diyelim, bunların tamamı da bu hikayenin ana fikrine hizmet ediyor. Ve bu hikaye bir trajedi mi olacak, yoksa küllerinden yeniden doğan bir insanın yeniden hayata geliş öyküsü mü olacak? Buna biz karar vereceğiz. Seçimlerimizi yapacağız ve hikayemizin anlamı yeniden yazılmaya başlayacak. Ve her romanda, her kitapta olduğu gibi bir kapak ve bir arka kapak yazısına ihtiyacımız olacak. Kendi romanınızda kapakta ne yazıyor olacak? Sizin hikayeniz ne anlatıyor acaba? Lütfen bu videoyu izledikten sonra elinize bir boş kağıt alın ve kendi yaşamınız bir roman olsaydı bu romana hangi ismi verirdiniz, bunu bir düşünün. Romanın başlığı nasıl olmalı? Altında hangi slogan yer almalı? Ve bu romanı ters çevirdiğimizde arka kapak yazısında sizin hayatınızı özetleyecek yarım sayfa dikkat çekici bir açıklama olmalı. Orada ne yazacak? Yaşam hikayenizi özetleyecek olan, sizi ve buradaki yolculuğunuzu anlatacak olan bir kapak ve bir arka kapak yazısı bulun lütfen. Hatta eğer arzu ederseniz, bunu tabii ki yapmak isterseniz yapın. Bu videonun yorum bölümünde de bunları paylaşabilirsiniz. Ve şimdi güzel bir şey daha yapalım ve hikayenize bu defa bir de içindekiler bölümünü ilave edelim. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini detaylandıralım. Bir kitabın içindekiler bölümü bize kitabın başlangıcından sonuna kadar bir akış şeması verir. Ve lütfen şimdi hikayenizin içindekiler bölümüne hayatınızdaki temel bir takım vurucu noktaları, sizi derinden etkileyen bazı anıları, yaptıklarınızı, başardıklarınızı, C V'nizin biraz daha detaylandırılmış bir halini içerikler şeklinde bölüm bölüm, yıl yıl yazmaya çalışın. Ve sonra bu hikaye tabii ki devam edecek içindekiler bölümü ve kurgusal bir takım içerikler ilave etmeye çalışın. Gelişme ve sonuç bölümüne sizi götürecek olan düşlerinizi, niyetlerinizi, hedeflerinizi, planlarınızı da içindekiler bölümüne, benim yaşamım, benim hikayem ve benim hikayemin içeriği diye devam edecek şekilde bölümler halinde ilave etmeye başlayın. Bu belki de hedef belirlemenin, hayatınızı planlamanın en keyifli yollarından biridir. Benim hikayemde ne olmasını istiyorum? Önümüzdeki beş yıl sonra benim hayat hikayemde beş yıl sonraki bölümde neler olacak? üç yıl sonra neler olacak? bir yıl sonra neler olacak? bir yıl sonra arzuladığım yere gelebilmek için benim altı ay içinde neleri yapmam gerekiyor? Hikayenizin içindekiler bölümünü detaylandırdıkça kendinize harika bir yol haritası çıkarmış olacaksınız.
Ve şimdi son olarak hikayemizin teşekkürler kısmını yazmaya başlayalım. Hikayeniz boyunca size yol arkadaşlığı yapan, sizi güçlendiren, size öğreten, ders veren ve bazen sizi üzen, bazen ne kadar çok boğulduğunuzu hissettiğiniz anlarda size kol kanat geren ya da sizi gerçekten de yaptıklarıyla inanılmaz zorlayan fakat oradan büyüyerek çıkmanıza neden olan herkesi, hikayenizde teşekkür edeceğiniz, yolunuzda karşınıza çıkan insanları, olayları, durumları bu teşekkürler bölümüne lütfen yazın. Çünkü yaşamda negatif karşılaşmalar yoktur. Sadece bir amaca hizmet eden durumlar vardır. Yaşamda hiçbir şey anlamsız değildir. Sadece çözülmesi gereken bağlantılar ve kurulması gereken anlamlar vardır. İşte hayatımı yazsam roman olurdu derken böyle bir roman yazacaksak herhalde olmazsa olmaz bölümü bunun güzel, uzun bir teşekkürler bölümü olacaktır. Anlamsız bir hikaye yoktur. Boş bir yaşam yoktur. Sadece içi doldurulmamış yaşamlar ve yeniden gözden geçirilmemiş hikayeler vardır. Ve her hikayede kişiler, yerler, mekanlar, zamanlar, oyuncular ve farklı farklı senaryolar vardır. Hayatımızı yazsak gerçekten de roman olurdu. Ama bu roman vasat, içi boş bir hikaye mi olacak yoksa biz ona yepyeni anlamlar mı katacağız? İşte bu bize bağlı. Hikayemiz şu anda yazılmaya devam ediyor. Fakat günün birinde bizim hikayemiz sona erecek. Yaşamda bize ayrılan yolculuk bitecek, noktalanacak ve bizim için perde kapanacak. İşte o zaman biz geride bir hikaye bırakmış olacağız. Geride bir iz bırakmış olacağız ayrılıp giderken. Bu hikaye nasıl anlamlar taşıyor olacak? Bu hikayenin içerisinde bölümler nasıl yazılmış olacak? Kahraman bu hikayenin içerisinde sürüklenirken başına gelenlerle nasıl mücadele etmeyi başarmış olacak? Pes mi edecek, devam mı edecek? Karşısına çıkan insanları suçlayacak mı, yoksa bunlardan çok güzel anlamlar çıkarmayı mı öğrenecek? İnsanlara kızacak mı, yoksa onları anlayacak mı? Hikayesini bizim kahramanımız, yani her birimiz nasıl yazacak? Ve günün birinde artık biz de bir iz bırakıp bu yaşamdaki yolculuğumuzu tamamladığımızda gerçekten bu hikaye kimlerin hayatına dokunacak? Hepimiz bu yaşamda önce bir iz ararız ve ardından bir iz buluruz ve sonra da bir iz bırakırız. İşte bıraktığımız izler bizim hikayemizdir ve hayatımızı yazsak gerçekten de roman olur. O halde hayatımızın müdahale edemeyeceğimiz kısımlarını şu anda bir yerde bırakıp Müdahale edeceğimiz, henüz yazılmaya devam eden bu gelişme bölümünü sevgiyle, güzellikle, umutla yazmaya devam edelim hep birlikte. Okuyucunuz bol olsun.